Arkadaşlar, cihat iki kısımdır. Birisi cihad-ı ekber, diğeri cihad-ı asgar. Yani büyük cihat, küçük cihat. Cihad-ı asgar, dış düşmanla yapılan muharebedir. Bunu da hükümetimiz yapar. Lüzum ederse bizi de çağırır. Bizi de o hizmete iştirak ettirir. Biz asıl büyük cihadla memuruz. Bu büyük cihatta nefislerimizi terbiye etmek, kendimizi ıslah etmek, nefsimizin şımarıklığına meydan vermemek, başka insanlarda hakkı hayat tanımamak suretiyle hutkamlık cihetine gitmemek, herkese Allah'ın yarattığı bütün mahlukata hakkı hayat tanımak ve hatta onları tanımak yoluyla kendini en geri mevkide bırakmak. Evvela bütün hak sahipleri haklarını alsın da sonra bana sıra gelir diye ferayette bulunmak. Bunlar İslamiyet'in vasıflarıdır. Ve Müslümanlar bu şekilde mütehassistirler ve düşünürler ve kendilerini öne sürmezler. Ama maalesef hala biz böyle değiliz. Şimdi devam ediyorum. Biz şimdi vazife olarak kendi nefsimizi ıslaha çalışacağız. Asıl bununla memuruz. Bu derste anladığımız tek mana vardı. Bu da Erkan-ı Hamse-i İslamiye olan, İslam'ın beş esası olan namaz, oruç, zekat, kelime-i şehadet, hac de toplandı. Peki, ama insaf edelim. Cihadın elbette bir manası var. Ve Müslümanlar için çok yüksek bir vecibedir. Çünkü Cenab-ı Hak birçok ayetlerinde cihadın faziletini, üstünlüğünü dava ediyor. Bunun bir hususiyeti olması icap etmezse, tekrar ondan sonra şeyi bütün İslam'ın beş kaidesinden ibaret ise bu, niçin cihada ayrı bir yer verilmiş? Demek cihadın bir hususiyeti var. Evet, bu İslam'ın beş esası da min cihetin bir cihetten cihat mana ve mefhumunu dahil olabilir ise de asıl hakiki mücahedenin de manası ayrı ve mümtaz olması lazım gelir. Müslümanların cihadı dış düşmana, sınır dışındaki düşmanlara değil, İslam'ın İslam düşmanlarıyla mücadelesidir.
İslam düşmanları ise bugün sınırların dışında değil, bütün vatanımızı istila etmiş. Hatta sizin hane-i saadetinize girmiş. Harem-i muhtereminizi kendi safına almış. Mahdumunuzu da yine kendi safına almış. Onları çırılçıplak soyduğu gibi mahdumunuzu da meyhanelere, danslara, barlara göndermiş. Sizinle her gün burun buruna mücadele ediyor. Bugün Müslümanların hali böyle feci bir durumdadır. Bu memlekette bir umumi veba var. Bu veba, bu ümmeti Muhammed'i tırpanın ekin biçtiği gibi ifna ediyor. Evet, bunun adına imansızlık ve ahlaksızlık vebası derler. Bu meyanda, bu millet, bu milleti haki helake seren bu müthiş afet ortada duruyorken, acaba bir hazik tabip veya tabipler heyeti, doktorlar heyeti çıkar da bu müthiş salgını bertaraf eder mi diye, bu helake doğru, uçuruma doğru sürüklenen millet, lisan halleriyle manevi feryat ediyor. Bizi kim kurtaracak? İlahi bir lütuf olmaz mı ki biz kendimizi bu müthiş mehlekeden kurtaralım? Evet, bugün neslimiz cehennem vadilerine akan bir cereyan halindedir. Bütün gençliğimiz budur. Bizler de onların içinde bu müthiş, korkunç ve evilnak vadiye, cehennem vadilerine akıyoruz değil mi? İnsaf buyurun. Acaba bugün bu millet hala o elim vasiyette değil midir? Hala uçuruma doğru mütemadiyen akan seller gibi felaket vadilerine akmıyor muyuz? Bugün bu milleti istila eden menhiyat, münkerat, fenalıklar akli havsalanın haricinde değil midir? Size muayyen bir devrin, muayyen bir cemiyetin kötülüklerini arz etmiyorum. Size hadis-i şerifte beyan buyurulan felaketli devrin içinde bulunduğumuzu hatırlatıyorum. İmandan binasip, İslam'ın esaslarından, davalarından, kaidelerinden, feyzalarından habersiz olan bu arkadaşlar, bugünkü İslamiyet'in bu feci durumunu, bu Müslüman milletin hali felaketini idrak eden ve ona deva ve çare arayan tek kuvvet var. İşte bu kuvvet de bugün içinde bulunduğumuz ve mensubiyetiyle iftihar ettiğimiz hizmet cephesidir. Biz bunun için savaşıyoruz. Savaş buna derler. Savaşımız Allah için. Savaşımız Allah'ın rızasını kazanmak için. Bizi alkışlasınlar, bizi üstün bir alim, bir değer diye kabul etsinler, böyle şeyler yok.